Homur ve Gumur sımsıkı dosttur. Bir mesele varsa çözümünü bulur. Birlikte oldukça arkadaşlarıyla pes etmezler asla, hep yan yana. Çok çok severiz biz evimizi, eğlenerek yaparız her şeyi. Beraber olmak en önemlisi. Kimse bulamaz bizim gibisini. Haydi sen de durma, başlıyor macera. Birlikte gülelim homur ve gumurla. Homur ve gumurla başlasın macera. Haydi sen de eğlen, katıl onlara. Homur gumurla başlıyor macera. Homur gumurla başlasın macera.
Yağmurlu bir gün.
Hazır mıyız?
Evet! Bu sabah bahçeye çıkıp açık havanın tadını çıkaracağız. Belki birlikte bir çukur kazıp havuz bile yapabiliriz. Ne dersiniz?
Bu harika!
Inga çok heyecanlı. Günlerdir bahçeye çıkacağımız anı bekliyor.
Öyleyse ne duruyoruz? Her şey hazırsa çıkalım.
Kazı ekipmanları bu sepette. Oyuncaklar burada. Güneş gözlüklerimiz de hazır.
Ben de kışlık lastiklerimi aldım.
Bu havada kışlık lastiği ne yapacaksın?
Ne olur ne olmaz. Belki hava bir anda bozuluverir.
O da ne? Yağmur başladı. Planlarımız suya düştü.
Ne yani? Şimdi bahçeye çıkamayacak mıyız?
Inga bu duruma çok üzüldü.
Sizi bahçeye taşımayı çok isterdim ama bu havada dışarı çıkarsak ıslanır ve bozuluruz.
Inga üzülme. Madem dışarıya çıkamıyoruz, biz de evde eğleniriz. Film izlemeye ne dersiniz?
Bu harika bir fikir. Hadi tableti bulalım.
Tablet mi? Çocuklar, size kötü bir haberim var. Ömer tableti okula götürdü.
Olamaz.
Olamaz.
Üzülmeyin arkadaşlar. Eskiden tablet mi varmış?
Eskiden tablet yoksa ne varmış?
Eskiden tablet yerine televizyon varmış.
Öyleyse ne duruyoruz? Televizyon izleyelim.
Keşke Ömer'in bir televizyonu olsaydı.
Çapçap'tan bize bir televizyon yapmasını isteyebiliriz.
Bu imkansız. Çapçap televizyon üretemez. Televizyon çok büyük bir şey.
Bence yine de denemeliyiz.
Çapçap, rica etsem bize bir televizyon üretir misin?
Ne? Hesap makinesi mi?
Çapçap'ın komikliği üstünde.
Hadi bir daha deneyelim. Çapçap, biz televizyon istiyoruz, hesap makinesi değil.
Bu sefer de bir paket mandal yaptı.
Ee, Çapçap'ın bize yardım edeceği yok. İyisi mi kendi televizyonumuzu kendimiz yapalım.
Televizyonu nasıl yapacağız ki?
Orasını bana bırakın. Hadi hemen malzemeleri toplayıp işe başlayalım. Al bakalım ufaklık. Televizyonu aç ve sıkılırsan da kanalı değiştir.
Onları zar zor almıştım. Her gün temizliyor, parlatıyordum. Eskimesinler diye dikkat ediyor, güneşten koruyordum. Sonra bir sabah yerlerinde olmadıklarını fark ettim. Yedek lastiklerim yoktu. Yedek lastiklerim olmazsa ben ne yaparım? Hemen gidip Inga'ya sordum. Ama bana cevap vermedi ve slime videosu izlemeye devam etti. Sonra Patakop'a gittim. O da lastiklerime ne olduğunu bilmiyordu.
Neden önce bana gelmedin?
Yanlış duymadınız. Bir kavanoz bal alan herkese bir değil, beş değil, tam üç kavanoz bal hediye ediyoruz. Bizi hemen arayın. Yoksa balları ben yiyeceğim.
Evet, şimdi de sıra size büyük ödülü kazandıracak soruya geldi. Dın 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 dın. Ve şimdi de haberler. Geçtiğimiz günlerde Homur isimli vatandaşımızın kendini klonlamasıyla ilginç olaylar meydana geldi.
Çapçap, hemen benim yerime temizlik yapacak yeni bir homur yap. Merhaba, ben Homur. Kimse yok mu? Hı? Bu inanılmaz. İnan bana seninle çok eğleneceğiz. Ama önce senin temizlik yapman, benim de biraz uyumam gerekiyor. Sorun değil dostum. Hemen başlıyorum. Ben uyumaya gidiyorum. İşler sana emanet. Sana güveniyorum.
Temizlik yapması için yeni bir homur üreten Homur uyurken, klon Homur da aynı şeyi yaptı ve ortalık homurla doldu.
Aa, bu da ne? Bu kadar çok homur nereden çıktı?
Her şeyi açıklayabilirim.
Yaptığı bu hatadan sonra çap çapa dokunması yasaklanan homur kameralarımıza konuştu.
Çok pişmanım. Keşke Gumur Çapçap'ın şifresini benimle paylaşsa.
Çok beklersin.
Sıradaki haberimiz ise yine bu odadan. Tabletin şarj aletini Homur'a vermek istemeyen Inga ekibin başına iş açtı.
Seni küçük yaramaz. Hemen o şarj aletini bana ver.
Hey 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 hey!
Ne gündü ama. Şimdi başka bir habere geçiyoruz. Homur'dan daha güçlü olduğunu ispatlamaya çalışan Gumur zor anlar yaşadı.
Bunun gibi on tanesini sırtımda taşırım. Çünkü ben homurum. Çünkü en güçlü benim.
En güçlü sen misin?
Tabii ki. Şüphen mi var?
Hayır ama çalışırsam belki ben de senin kadar güçlü olabilirim.
<laughs> Duydunuz mu? Ne diyor?
Çalışırsam senin kadar güçlü olabilirim. <laughs> Sana meydan okuyorum. Göreceksin. Bir süre sonra senden bile güçlü olacağım ben.
Hım, hım. Gördün mü kuş gibi işte. Hım, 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 hım.
Yapılan yarışmada güçlerini gösteren ikili sonunda dostluğun kazandığını herkese gösterdi.
Oynadı mı? Hadi. Hım.
Pes ediyorum dostum. Sen en güçlümüzsün. Seni tebrik ediyorum.
Ve sen de en çalışkanımızsın. Asıl ben seni tebrik ediyorum.
İşte bu yüzden biz harika bir takımız. Sırada spor haberleri. Elektrik kesilince yaptıkları maç yarıda kalan arkadaşlarımızdan rövanş maçı hakkındaki fikirlerini aldık.
Elimizden geleni yapacağız. İyi oynayan kazansın. Ha, bir de top yuvarlaktır.
Heh, top yuvarlakmış. Bilmiyorduk sanki. Bu maçı biz alacağız. Başka yolu yok.
Sırada hava durumu var. Hava durumu için arkadaşımız Homur'a bağlanıyoruz.
Teşekkürler Patakop. Aniden bozan havalar bahçeye çıkmak için uygun değil. Siz siz olun, yanınızda kışlık lastik bulundurmayı ihmal etmeyin. Bana kalırsa yağışlar günlerce devam edecek.
Yaşasın! Güneş açtı. Artık bahçeye çıkabiliriz.
<laughs> Belli ki Inga biraz daha televizyon izlemek istiyor.
O zaman evde kalıp televizyon izleyebiliriz.
Benim çok daha iyi bir fikrim var. Televizyonu bahçede de izleyebiliriz.
Yaşasın! Bu harika bir fikir. Öyle değil mi Inga?